Bana doğruyu söyle Beyza. Yasemin'i sen mi öldürdün?
Ne diyorsun sen be?
Beyza, sen mi öldürdün Yasemin'i?
Biliyor musun? Ne öldürmesi ya? Ne saçmalıyorsun sen?
Senin yüzünden bu kağıtların hiç bitmiyor ki.
Dizimizin yeni bölümünde olaylar iyice karışıyor. Sıla ve Metin arasındaki yeni görüş ayrılıkları gerilimi tırmandırır. Sıla'nın tuttuğu hesapla Metin'in geçmişe dair hesap defteri ortalığı fena karıştıracak. Mukadder her şeyin düzeldiğini düşünürken beklenmedik bir şekilde Nusret'le karşı karşıya gelecek ve bu durum onun endişelerini artıracak. Cihan'ın hayatına dair ortaya çıkan büyük bir tehdit Mukadder'i alt üst edecek. Metin, Nusret'e Cihan'ı öldürmesi için büyük bir teklifte bulunacak. Nusret ise Metin'in taşıdığı derin öfkeyi fark edecek ve bu durum onları geçmişle büyük bir hesaplaşmanın eşiğine getirecek. Öte yandan Cemil bir süreliğine Hançer'in yanında kalacak. Derya ise Cemil'in affını kazanmak için büyük bir çaba harcayacak ancak Hançer, Derya'nın bu kez yaptığı hiçbir şeyi affetmeyecek. Görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.